Özel adlarla ilgili çalışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Şiirde geçen adları bulup üstüne tıklayınız demiş. Evet, bakalım. Bak ne güzel bir kitap. Evet, bakıyorum. Kitap bir varlığın adı. İçi resimlerle dolu. Evet, resimlerle dolu. Çalışmak çalışmaktır. Bakıyorum. Evet, ad olsaydı ikisi de yeşile dönecekti. Demek ki burada bir isim, bir ad bulunmamaktadır. Adam olmanın yolu. Evet, bakalım, tıklıyorum. Adam. Evet, buradaki cümlemizdeki tek isim adam. Kitabımı severim. Evet, kitap yine bir isim. Okurum gündüz gece. Evet, gündüz ve gece yine birer isim. Hem bilgi öğrenirim. Evet, tıklıyorum tek tek, bakıyorum. Bilgi bir isim, öğrenirim. Evet. Özel adların ne adı olduğunu yanlarındaki kutulara taşıyınız. Evet, Yunanistan, Ankara, Tülay, Atatürk. Şimdi bakıyoruz, bunlar Yunanistan bir ülke adı. Ankara bir il adı. Tülay bir insan adı. Atatürk de Mustafa Kemal'in soyadı olarak verilen bir özel isim. Bir başka çalışmamıza bakalım. Cümlelerde yanlış yazılmış özel adları bulup üstüne tıklayınız. Evet, neydi? Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılırdı. Özel isimler büyük harfle başlardı. Bakalım, Türkiye'nin en büyük ili İstanbul'dur. Tıklayalım. Evet, yanlışı doğru olarak düzelttik. İstanbul'dur. Evet. Sadece tek yanlış Türkiye'nin kesme işareti konulmamış. Antalyalılar turizme yatırım yapıyor. Evet, neydi? Özel isimlere gelen lerler eki kesme işaretiyle ayrılmıyordu. Birinci yanlışımız bu. Turizme yatırım yapıyor. Mehmet yarın Nazmilere gidecek. Evet, yine Nazmiyelere derken lerler takısı kesme işaretiyle ayrılmıyor. Tek başına yazılıyordu. Bizim Tekir'in ayağı ağrıyor. Evet, Tekir bizim hayvanlara verdiğimiz bir özel isimdi. Büyük harfle yazılması gerekiyor. Kesme işaretiyle de gelen sözcüğün ayrılması gerekiyor. Evet, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Burada Ankara'nın büyük harfle yazılması gerekiyor ve kesme işaretiyle dır ekinin ayrılması gerekiyor. Berkay haftaya İzmir'e gidecek. İzmir bir özel isim. Büyük harfle başlayıp kesme işareti de ayrılması gerekiyor. Evet, özel adlarla ilgili çalışmalarımızı dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.